Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz WhatsApp hattımıza seslenebiliyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya getirebiliyoruz. Ay ben numarayı kaçırdım diyenler için de hemen söylüyorum. Tane tane sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Daha ne kadar net olabilirim sevgili izleyenler. Hande Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, okuyorum şu an.
Ne okuyorsunuz?
İstanbul Üniversitesi'nde, Tıp Fakültesi'nde altıncı sınıfım.
Güzel.
İntern doktor, yani ım, okula gidiyorum, T U S'a hazırlanıyorum.
Evet. Ne istiyorsunuz uzmanlıkta?
Ee, kalp cerrahisi istiyorum, kardiyo-, kardiyovasküler cerrahi.
Ya, ay ne kadar güzel. Nasıl peki? Umutlu musunuz?
Ee, zaten cerrahiler çok düşük puan. Ee, daha dermatoloji istiyordum da o çok yüksek diye vazgeçtim zaten.
Cerrahiler daha mı düşük?
Ee, çok yoğun olduğu için tercih edilmiyor.
Ha, anladım. Halbuki yani.
Yok, zorlu, zorluğa göre değil zaten, tercihe göre.
Aynen, tercihe göre. Peki. E çok güzel. Peki okul dışında ne yapıyorsunuz diyeceğim de intern doktorsunuz, nefes alıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ne yapacak bu kız? Gerçekten evet, ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlarla dışarı gezmek, tiyatro.
Çok arkadaşınız var mı? Tiyatro dediniz. En son hangi oyuna gittiniz?
En son neye gitmiştim? Cırcır Böcekleri ve İtler'di sanırım.
Aa, Buğra ile Serhat'ın oyunu.
Burak Gülsoy'la. Evet.
Çok güzel. Beğendiniz mi?
Çok beğenmiştim.
Harika. Peki tiyatro dışında?
Ee, hmm, işte İstanbul'da ne yapabilirsek konser, bazen küçük kaçamaklar.
İstanbul'da ne yapabilirsek mi? Yani İstanbul'da <laughs> ne yapacağımızı ben saymaya başladım. Üç program falan anlatırım, öyle söyleyeyim. Şaka yapıyorum. Biraz rahatlayın diye uzatmaya çalışıyorum zaten Hande Hanım.
Evet, çok heyecanlandım ben.
Farkındayım, evet. Yalnız mı geldiniz?
Yok, abimle geldim.
Abinizle geldi. Kim abisi? Siz misiniz? Harika. Abiniz de iyi mi kelimelerle?
Hmm, bilmiyorum.
Pek konuşmuyoruz biz.
<laughs>
<laughs> Pek, pek aramız yoktur. <laughs> Sizin kelimelerle aranız nasıl?
Ya izlerken bazen çok iyi biliyorum, bazen bilemiyorum.
Evet.
Bir eğlenirim diye bir katılayım dedim.
İyi yaptınız. Ayaklarınıza sağlık. Genelde tıpla ilgilenen insanlar eskiden öyleydi yani. Bakın müzik müzisyenler, yani bir müzik aleti çalanlar özellikle yaylı ve aa gerçekten mi?
Aa, ben keman çalıyorum. İkinci sınıftan beri.
Ne kadar güzel. Bakın ne yapıyorsunuz diye soruyorum. Bana şimdi ben bir şey demesem keman <laughs> çaldığınızı bilmeyeceğiz ya Hande Hanım. Ee, ve tıpla ilgili insanlar genelde çok fazla bilgiye sahip olur diye bir şey vardı eskiden. Şimdi hala öyle mi bilemiyorum tabii ama e, o yüzden çok böyle bir kulak dolgunluğu çok fazla olan insanlar olur onlar bir şekilde. Çok da meraklı olurlar galiba ondan. Sizin de bir denk gelmiştir diye tahmin ediyorum.
İnşallah.
Amin. Amin Hande Hanım. İnşallahlar maşallahlar. Yandık sevgili izleyenler. Bakalım başımıza ne gelecek. Başlayalım mı? Başlayalım. <laughs> Dil altını verdikten sonra hemen başlıyoruz Hande Hanım. Bakayım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor.
İçine mektup konan kese.
Zarf.
Zarf doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Bir özel isim. Gelsin bakalım. Orak, İncir, Fener, Kartdere, Metelik ve Atatürk adalarının olduğu İzmir ilçesi. Yenisi var, eskisi var.
E, e, buca.
Değil ama öyle bir şeymiş gibi.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ç.
Hmm. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. F.
E, foça.
Foça doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Güzel ve uyumlu ses. Ezgi.
Harf alayım.
Tabii buyurun. Yumuşak G.
Name.
Name doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Hala İtalyanca kökenli bir sözcük geliyor. Gelsin bakalım. İtalyanca. Matbaacılıkta bilgisayarda harflerin büyüklük ve küçüklüklerine göre aldığı ad ne?
Punto. Punto.
Punto doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Duru, temiz ve kulağı yormayan, sesi ifade eden bir sözcük.
İkileme miydi? Değil.
Değil efendim, tek kelime.
Harf alayım.
Buyursunlar. L. B. Böyle berrak sular için de kullanırız.
Harf alayım.
Kullanmayız. Peki. Harf aldık.
Ee,
Duru, temiz. Ay ne kadar böyle, ne kadar nokta nokta sesli. Alın bir harf daha.
harf alayım.
Dükkan bizim.
Hmm, gelmiyor. Luk. Harf alayım.
Aldık bir tane daha harf.
Bol.
Değil.
E, bol.
Alın harf alın bir tane daha.
Harf alayım.
Tamam artık durdurun. Tamam. Heh.
Billur.
Billur doğru cevap. Çok süre yedik burada. Hızlanalım. Ee, bir zarf soruyoruz şimdi. Ee, zarf soruyoruz. Evet. Ee, gelsin de soralım. Teklifsiz konuşmalarda çarçabuk, hemencecik bir çırpıda anlamında kullanılan bir zarf.
Harf alayım.
Aldık bir tane çarçabuk. Eskiden böyle fotoğraflar vardı.
Şipşak.
Şipşak doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Bir ülke içindeki dirlik, düzenlik, huzur durumu.
Harf alayım.
Buyursunlar. Güzel yerden geldi. B.
Ee,
İki kelime. Dirlik, düzenlik, huzur nedir?
barış.
Ha?
Barış.
Evet, ülkenin...
İç barış.
Ha? Buyurun.
İç barış.
İç barış doğru cevap.
Huh. Hande Hanım, yarışmanın tam ortasındayız şu an. iki bin yedi yüz puanımız var. Ee, gayet iyi bir puan bu. bir dakika elli dört saniye süremiz var. O biraz tedirgin edici. Biraz daha hızlanmamız lazım. Takılınca çok takılıyoruz gibi oluyor. Bu kadar takılmıyor. Harf alacaksınız, alın. Baktığınız gelmiyor, yapıştırın. Yani çünkü son soruyu göremeyiz maazallah. Siz nasıl hissediyorsunuz İlk yedi soruyla ilgili?
Hmm, bilebilirdim bazılarını dedim.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Ama yani normal, burada adını unutuyor insanlar.
İyi gibi. <laughs> Bilemedim.
Siz de unuttunuz galiba adınızı.
<laughs>
Hande Hanım çok güzel. <laughs> Devam ediyorum. Harika. Yedi harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Kulakla algılanabilen, duyma ile ilgili anlamına gelen bir sözcük. Duymanın diğer nedir? Ne deriz?
İşitmek.
Heh.
İşitmek, işitsel.
İşitsel doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor efendim. Gelsin bakalım. Bir şeyi bir yere çiviyle tutturmak, sabitlemek.
Mıh, mıhlamak.
Evet, ne? Mıhlamak doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz hala. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Bir olayı olduğundan büyük veya çok gösterme.
Mübalağa.
Abartı.
Mübalağa.
Mübalağa doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir kelime. Gelsin bakalım sorusu. Bir akışkanı veya gazı gereken basınca göre sıkıştırmaya yarayan alet.
E, harf alayım.
Alalım bir tane harf. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ee, şey gibi düşünün. Sıkıştırmayı düşünün eylemini. İngilizcesini düşünün mesela. Oralardan bir şey gelir belki. Gelmedi, harf alın.
Harf alayım.
Aldık. K.
E,
Aa, şey gibi düşünün. Ee, mesela bir şeye ayağımız acıdı, vurduk bir yere, ona buz ne yaparız?
e, harf alayım.
Evet, harf alın. Harf alırız. Bununla ilgili en iyi çözüm bu.
E, pres, pres.
Bir harf daha. Ne? Ee, ama önü var onun.
E, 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 harf alayım.
Evet. Aldık bir tane daha. Heh. Ve hayır.
Kompresyon. Kom, kompresyon.
Ö var orada. Hayır.
Kom, kompres, pres, kompresör.
Kompresör doğru cevap. Kompresör doğru cevabıyla bir dokuz harfli başka cevaba daha ulaştık. Birleşik bir kelime soruyoruz şimdi. Aynı zamanda da sıfat. Yani birleşik iki kelime gibi düşünün bunu. Gelsin bakalım. İnsanları birbirine düşüren, anlaşmazlık sağlayan fitneci kişi.
Ara bozucu.
Buyurun bu.
Ara bozucu.
Ara bozucu doğru cevap. on harflilerdeyiz. Tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım.
Elektrikli cihazlarda kaçak akımı güvenli bir şekilde yönlendirmek için yapılan koruma bağlantısı.
Sigorta.
Hayır hayır. Başka bir şey yapılır.
Yönlendirmek için koruma bağlantısı.
Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ee, evet.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık. Süre artık durdurun.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha son. Yani bu yapay zeka, vallahi fişini çekeceğim bir gün.
Cihazlarda kaçak.
Şimdi Hande Hanım, elektrikli cihazlarda kaçak akımı güvenli bir şekilde yönlendirmek için yapılan koruma bağlantısı. Bunu kesin duydunuz. Şu an birden aklınıza gelmiyor. Elek, mesela elektriği nerede? Mesela insan elektriğini boşaltması için ne önerirler?
Topraklama.
Topraklama doğru cevap. Gerçekten Hande Hanım'ı ipten aldık sevgili izleyenler. Son soru, iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var şimdi. Bakalım ne olacak? Gelsin soru. Halk ağzında beklenen kazancın sağlanamaması anlamına gelen bir tabir.
Harf alayım.
Ş.
Beklenen kazancın sağlanamaması.
Evet. Esnafların kullandığı bir şey. Nasıl gidiyor ya? Falan. Ya sorma bugün nokta nokta. Eski esnafım, ondan biliyorum.
Ee,
Vallahi ya, bakmayın öyle sevgili izleyenler.
kazancın.
Aa, bugün nokta nokta. Boğazım acıdı. <laughs> Hande Hanım. Ee, mesela o şey size bir şey var mı? Başına bir sesli harf koyun.
Aş.
Çok güzel. İşler kesat olacaktı. Gelmez miydi? Üzgün alkışı yedik ağzımızın ortasına sevgili izleyenler. Çok da güzel geldik oraya kadar. Son soruya kadar harika geldik vallahi.
Olsun.
Çok da, çok da güzel yarıştık bence. Eğlendiniz mi?
Eğlendim, eğlendim.
İnşallah hatırlarsınız.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Hande Hanım. Yani şey, e, gerçekten gayet yüksek bir puana doğru giderken patladık. Çok tebrik ediyorum. Ayağınız alışsın.
Teşekkür ederim.
E, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
Rica ederim. Benim boynum böyle kalacak sevgili izleyenler. <laughs> Hande Hanım'la konuşa konuşa. Alkışlarla Hande Hanım'ı birincilik koltuğuna gönderiyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.